İyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle ligin en zor rakiplerinden biriyle karşılaştık. Özellikle son iki senedir çıkış yapan, özellikle bu sene bulunduğu yer itibariyle ikinci, üçüncü bu hafta buraya geldiğinde son iki maçlar, maçtır da formasyonunu değiştiren bir takım. Başlarında değerli bir teknik direktörü var. Hem oyunu hem oyuncuyu hem takımı geliştiren. Ee, bugün son geçen hafta e, üç dört üç top rakipteyken beş iki üç formasyonuna geçen bir rakipti. Bugün de istediğimiz, yani beklediğimiz gibi başladılar oyuna. Özellikle ilk yarıda <clears throat> kırk beş dakika belki de sezonun, sezonun en dominant oyununu oynadık. Topa sahip olma, sabırlı oynama, bunda seyir taraftarımızın bize verdiği destek, sabra, yani topa sahip olmaya verdiği destek, savunmayı ve hücumu bizle beraber yapması inanılmaz derecede güzeldi. Ee, ilk yarıda hem skor, hem oyun, her şey harika ve istediğimiz gibi gitti. Hiç rakibe devreye sokmadan. Ee, ikinci yarı itibariyle hemen başlar başlamaz rakibe pozisyon verdik. Rakip bir formasyon değişikliği yaptı. dört dört ikiye geçti. Kenar ortadan rakibe bir pozisyon verdik. Oyunda her anını doğru oynaman gerekiyor. Orada gol olabilse rakibi devreye girecek. Oyun başka bir boyuta dönecek. Ama sonrasında da ikinci yarıda denge vardı ama basit kayıplarımız oldu. Rakip biraz daha topa fazla sahip oldu. İlk yarıda herhalde bir ara üstte seksenleri falan bulmuştuk. İkinci yarı itibariyle geçişleri zaman zaman tamamladık. Zaman zaman tamamlayamadık. Ee, hem oyunun dengesini tutabildik hem pozisyonlara da girdik. Zor bir rakibe karşı geçen hafta kaybettikten sonra böyle bir oyunla tekrar dönüş yapmak ve skorla dönüş yapmak hem Trabzonspor'un büyüklüğünü hem oyun hafızasını olduğunu gösterir. Onun için e, bir kere oyuncularıma e, teşekkür ediyorum. Gireni, çıkanı, kulübede olanı. E, taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta mağlubiyetten sonra davet ettim. Bugün kırk bin kişi burada. E, savunmayı da, hücumu da bizimle beraber yaptılar. Sabırlı oyuna son derece destek oluyorlar. E, ben oyuncudan hep bir fazlasını istiyorum. Sahanın içinde de, kulübün içinde de. Başkanımızdan, yönetim, yönetim kurulumuzdan hep bir fazlasını istiyorum. Çalışan personelden, profesyonellerden bir fazlasını istiyorum. Taraftardan da istiyorum bir fazlasını ki bunu gerçekleştiriyorlar hep beraber. Öncelikle her hafta gösterdikleri nezaket için hem bana hem ekibime onlara teşekkür ediyorum. Ee, destek vermeye devam etsinler. Oyunun ikinci yarısında futbolun biraz evvel dediğim gibi basit oynama, her anını doğru oynama gibi bir durum vardır. Eğer bunu yapmazsan oyun seni cezalandırır. Biz bunu büyük bölümünü yaptık ama ben bunda çok detaycı ve ısrarcı olduğum için sonuna kadar en basit, en doğru oyunu istiyorum. Onun için her şey için teşekkür ediyorum. Hem oyuncularıma hem e, taraftarıma. Bir üç, üç puan daha kazandık. kırk iki puanı bulduk.
Bir an evvel fiziksel ve zihinsel. Yarından itibaren Salı günü oynayacağımız bir haftada üçüncü maç, yani ikinci maç, sonra tekrar burada bir e, Başakşehir maçı var. Sonrasında da e, bir kupa maçı var. Hemen en e, hızlı bir şekilde toparlanmaya geçmemiz gerekiyor. Onun için tekrar herkese teşekkür ediyorum. Ya bu tarafından e, hiç bakmadım. Etkilemediğini düşünüyorum. Antrenman planlamasını ona göre yapıyoruz bir biyoritim açısından. E, şu an itibariyle bununla ilgili yani açıklanan takvim veya bir şeyle ilgili yani hiçbir yorum da yapmadım. Etkileyip etkilemediğini, şu anda iyi gidiyor Trabzonspor. Etkilemediğini gibi gözüküyor. İyi gitmese de yani inşallah öyle bir şey olmayacak ama bunun saatle ve takvimle alakalı olmadığını düşünüyorum. Rakibe göre çalışıyoruz. Rakibin oyun formasyonlarına göre hareket ediyoruz. Hem savunmada bölge bölge ne yapacağız, hem hücumda bölge bölge ne yapacağız. Ee, buna göre planlıyoruz. Rakipler de bunun üzerinden çalışıyorlar. Ee, taraftarımıza biraz evvel nezaketinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve bu şu anki başarımızın, geçen seneden beri Trabzonspor'un yukarıya doğru ivme kazanmasının sadece Abdullah Avcı değil sebebi. Başkan, yöneticiler, taraftarımız, bize sağlanan imkan, kulübün içinde çalışan profesyoneller, sağlıkçılar, bize hizmet edenler ve benim ekibim. Ben yapmıyorum her şeyi. Birçok parçalar birbirine tamamlıyor. Onun için e, bu Abdullah Avcı'nın arkasında on kişilik teknik anlamda bir ekip var. Sağlık ekibi var, bir on on iki kişi senelerdir hizmet eden. Birçok parçalar var. Onun için onlar da bu sevgiyi, bu e, güzelliği hak ettiklerini düşünüyorum. Umarım sabırlı bir şekilde desteklemeye devam etsinler. Hep beraber adım adım doğru yerlere doğru yürüyeceğiz. Ya bunu ben bilemediğim için bir şey söyleyemem. Onun bu muhakkak şimdi sorduğun için kulüp e, İdari bir konu.
İdari bir konu.
Profesyoneller muhakkak değerlendirecektir ve yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Ya ikisi de Türk futbolu için önemli oyuncular. E, futbolun içinde sakatlıklar var. Küllerinden doğmak değil, bugünkü şartlara göre en iyi şekilde hem fiziksel hem sağlık açısından hem de zihinsel en iyi şekilde hazırlanmaktır. E, hayat hep böyle ritüel devam etmez. Bazen konforlu alandan çıkman gerekir. Bazen yalnız kalırsın. Biz bu oyuncularımıza hem çok seviyoruz, hem Türk futbolu için önemli oyuncular ve Trabzonspor için önemli oyuncular. Biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlar da buna adım atıyorlar. Umarım performansları, ben onlardan bir fazlasını, bir fazlasını her seferinde daha istemeye devam edeceğim. Şimdi geçen haftaki oyunun biz analizini yaptık. Her zaman dünyanın hiçbir takımı E, dominant oyunlar veya baskın oyunlar oynayamaz. Bu iş bir insanın yaptığı iş ve performans işidir. Performanslar inişler çıkışlar olabilir. Geçen sene hem oyuncu performansı, belki benim performansım, belki oyun performansı dalgalı gösterdi. Ama oyunun bütününü tekrar incelediğimiz zaman, bunun toplantısını yaptığımız zaman kaybetmeyi hak etmemiştik. Baktığında geneline. E, ve bu özellikle bazen bu tür mağlubiyetler farkındalık yaratır. Bugün oyuncularımın oyuna başlarken taraftarın verdiği destek, konsantrasyonları, oyunun her anını özellikle kırk beş dakika doğru oynamaları bize dışarıda da büyük keyif verdi. Bazen bu tür sonuçların arkasından bu tür durumlar e, farkındalığını arttırabilirler. Ama biz neden kaybettiğimizi de çalışıyoruz ve konuşuyoruz, gösteriyoruz. Nasıl kazandığımızı da aynı şekilde hem çalışıyoruz hem gösteriyoruz. Onun için e, bunlar bunun içinde var. Bu şekilde olacak. Bir an evvel toparlanmak, kazanmak, kaybetmek performans. Bir gün sonrasında hayat seni yeniliyor ve devam ediyor. Dünyanın sonu değil hiçbir şey. Ama bu otuz sekiz haftalık şeyde kaybedeceksin, gene kaybedeceksin. Önemli olan burada duygu dalgalanmalarını doğru yaşamak. Şehir olarak da, siz medya olarak da, biz kulüp olarak da. Teşekkür ederim. Yetenekli, özel bir oyuncu. Ee, bence bir fırsat transferi gibi bakmak lazım. Yaşı yirmi yedi uygun. Fil dişi milli takımında oynamak e, dünya çapındaki oyuncularla beraber kolay bir şey değildir. Çin'i tercih etmiş. Orada uzun süredir oynuyor ve takım kaptanlığı yapıyor. Bir haftadır on gündür bizde antrenman yaptı. E, yapıyor. E, şu ana kadar e, Kouassi'nin e, genel takımı olan adaptasyonu, oyuncularla olan adaptasyonu, dar alandaki çalışmalardaki yeteneği şu an itibariyle doğru bir transfer gibi duruyor. Ama daha geniş alana çıkmak, maç ritmini yakalamak, oynamak biraz zaman alacak. Onun için erkenden çağırdık, müsaadelerini aldık. Şu an itibariyle görüntü iyi, bir kenar oyuncusu. İşte bugün belki fark ediyorsun, kenar oyuncusu bazen atamıyoruz oyuna. E, eksiğimiz vardı. Bugün itibariyle kullan, e, ikinci yarıda e, Fil dişi milli takımından sonraki süreçte bizle beraber olacak diye bekliyoruz. Şu an itibariyle görüntü iyi. Haftalık haftalık bakmaya devam edeceğiz. üç puan alacağız cebimize. Bir sonrasına bakacağız. E, transferlerle ilgili e, kolay süreçler değil. Bugün e, Euro'nun, doların nasıl döndüğünün farkındasınız herhalde. E, bu süreçler kolay değil. İki tarafı da düşünerek hareket etmemiz lazım. Hem kulübümüzün bütçesine göre hem de e, içerideki dengelere göre. Bugün sezon başı, bu benim çok işim değil, muhasebeci de değilim. Yani ödediğim maaşın iki katını ödüyorsun şu an itibariyle yabancı. Yani sen T L kazanıyorsun. Kolay süreçler değil. Kulübümüz çok sağlıklı gidiyor bu konuda. Kulübümüze uygun bir şekilde en iyisi neyse o şekilde hareket edeceğiz. Bir tane aldık. Diğerleriyle çalışma yapıyoruz ekiple beraber.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ ol. Teşekkürler.